Dedem hızlı bir bonus. İyi patlıyorsun. Buranın ardı gelebilir abi. Yeşil geliyor, sarı geliyor. Bir tane daha dedem ne olur ya. Dedem ihtiyaç sahibiyiz hadi. At bir 250. Onanı sikeyim nice. Güzelsin. Ardı geldi. Amına koyayım güzel. Nice. Amına koyayım. 9. Çağırdık geldi. Oh be.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
<laughs> Ne güzel vuruyor değil mi? Zong diye. Belliydi ama orada. Amına koyayım. Sonunda dedem ya.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Oh. Bir daha. Efe Kura hoş geldin. Teşekkür ederim takipleriniz için. Çok yedi ya. Nice. 22.40. Sen zararda mısın yine? Tabii ki zarardayım abi. Kumar oyun hani kumarda uzun vadede her karda olan yoktur abi zannetmiyorum. Ben zarardayım. Abi bir tane de olmuyor ama. Birazcık vermen lazım. Zarar doğru da sana. <clears throat> Onun sikim güzel de simge kötü. 800 lira fena değil. Hadi. Oğlum 300'lere bağla ya. Güzel. Güzel öder bu. Nice. Amına koyayım güzel. Aferin oğlum. Çok uzatmadın. Ya bu oyun böyle. 8 spin temiz. Aleykümselam. Hoş geldin. Uzun vadede her zaman için ama her zaman için zarardır. Hadi bakalım. Bize de şöyle uzatmalı uzatmalı hadi. Güzel bir şeyler at. Nice. Nice. 189 mu? Oha. Çok bonus olduğu için o var abi. Ama hızlı geliyor. Elim ayağım kesildi, kenarda vardı gittim. iPhone 11'e bağladım telefonu. İyi yapmışsın kral. Çok iyi yapmışsın. Şansı daha iyi olsun. Bir uzatma da.
Abi çarpan toplamıyor. Genelde kumarcılarda hani kendim için de söylüyorum. Kazanınca böyle hep kazanacakmışsın gibi hissedip daha çok yatırıyoruz ve kazandığımızda geri veriyoruz. Onu yapmamak iyi olmuş abi.
Ya ne öyle geliyorsun?
Güzel. Amına koyayım. Güzel. İyi lan. Eyvallah kral, hoş geldin. 11 spin var lan. Max olabilir abi. Bir tane uzatırsa. <gasps> Hadi lan. Hadi oğlum boş geçme ya. Ağzımı açtım ya. Daha da vermez. Kırmızı, sarı yok. Uzat. Ulan bir daha uzat. Max win alayım. Bir daha oynamayacağım. Meşhur yolunda. Aynen abi. Mesela Max alınca daha çok oynuyor insan. Hadi. Nice. Onun sikeyim. Hadi. Oluyor oluyor. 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 İkinci defa uzatma. Çarpanlar da çok iyi. Lan bize de hadi sarı marı 14 spin var. Hadi boş geçme ne olur. Şuralar falan bir şeyler. Ya. Hadi oğlum max olsun ya. 10 spin var daha. Bet de çok yüksek değil. Ödeyecek 40 bin lira. Ay boş geçiyor. Şuraları. Tamam. Abi bir tane patlatma. Şöyle kocaman bir line patlatman lazım. Kocaman bak şurada 128'ler var. Ananı sikeyim. Şu bölgeye yoğunlaş. Ay şuraya bak. 600 lira. Kırmızı bir tık aşağıda olsaydı. Yap bir güzellik. 4 spin. Yok abi max değil. Aman abi. Bunlar geldi. Çarpanlar çok iyi geldi. Ama iyi ödedi. Lan hadi 2 spin var. Ay şuna bak 488'de çarptı. Ay. Güzel. Az bir şey daha lan. Lan son spin. Az siktir be. Abi iki defa uzattı. Çarpan neydi? Çok boş geçti. Nice. Yine olur. 30 spin. Güzel güzel. Yine olsun.